Şimdi de telefonuma mı bakıyorsun? Bu ne cüret böyle? Dün gece uyuman gerekirken odadan dışarı çıkmıştın. Şimdi de telefonuma mı bakıyorsun? Casusluk yapmaya bayılıyorsun değil mi?
Hayır, ben sadece...
Siz kadınların hepsi aynı.
Ben...
Başkalarının hayatına burnunuzu sokuyorsunuz, casusluk yapıyorsunuz, her şeye karışmaya bayılıyorsunuz, ha? Şöyle yapalım. Şu tarafa doğru git. Dur. Pencerenin oraya. Kırk kere mi söyleyeceğim? Git hadi. Bana ne bakıyorsun? Aşağı bak. Bana ne gördüğünü söyle.
Ne?
Sen aşağı bak ve ne görüyorsan söyle. Detaylarıyla söyle. Hadi.
Şey, bekçi var.
Aa, dışarıda ilk gördüğün şey başka bir erkek.
Hayır, hayır, şey, şey, ağaçlar da var, çalılıklar, çi- çiçekler var, yapraklar rüzgarla kıpırdaşıyor, çimler var.
Canvi, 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 sen nasıl casusluk yapacağını bile bilmiyorsun. Dışarı bak ve bana bekçi ne giyiyor onu söyle. Bahçede kaç tane ağaç var? Çiçeklerin, yaprakların rengi ne? Rüzgar hangi yöne esiyor? Her şeyi, her şeyi bilmek istiyorum. Anladın mı? Başla.
Şey, bekçi yeşil bir gömlek ve kahverengi bir süeter giyiyor. Bitkilerden bir, iki, üç, o on beş tane büyük ağaç ve iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi beş küçük çalılık var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. yirmi beş tane mi? Ben yirmi altı tane dikmiştim. Kendi ellerimle.
E, e, evet, evet, yirmi, yirmi altı tane de vardır. Ben, ben tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört, dokuz. Evet, yirmi altı, yirmi altı çalılık var. Sonra e, şu bitkilerin hep çiçekleri var. Beyaz, beyaz çiçekler var, pembe var ve e, şey, e, biraz... Sen... Viraj nerede? Gitti mi? Tamam. Sen git şurayı temizle. Şurayı temizler misin lütfen?
Ne, ne oldu? Ne oldu ona Tanrım ne? Biliyorum. Bana kızmasının sebebi... Sebebi babaannem konusunda endişelenmesi. Lütfen, lütfen. Ne olur bir şeyler yap. Ben, ben her şeye katlanırım Tanrım. Bana duyduğu bütün öfkeye dayanabilirim. Ne ceza verirse katlanırım ama onu bu halde görmeye dayanamıyorum. Lütfen.
Alo. yedi numaralı odadaki hastanın yanında bir kız oturuyor. Torunu Siyah. Onunla konuşabilir miyim lütfen? Çok acil. Teşekkür ederim.
Hanımefendi, biri resepsiyondan sizi arıyor.
Geliyorum. Babaanne, hemen geliyorum.
Merhaba babaanne. İyi günler.
Alo? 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 Çok tuhaf. Kimse konuşmadan telefon kapandı. Alo?
Babaanne. Bir şeyi açık açık söyle. Gerçekten felç geçirdin mi? Hayır yani doktor öyle söylüyor. Ben ona inanmak istemiyorum babaanne, gerçekten. Senin de bildiğin gibi ben hiç kimseye kolay kolay güvenemem. Yalan söylediğini düşünüyorum. Durumu görmek için de buraya geldim. Ama sen gerçekten felçliymişsin babaanne. Çok yazık. Seni çok özleyeceğiz babaanne. Çabucak iyileş lütfen. Sonra uzun uzun sohbet ederiz, tamam mı? O zamana kadar İyi vakit geçirmen için biraz konuşalım. Oyun oynamayı çok seviyorsun değil mi? O zaman bir oyun oynayalım, tamam mı? Sorulardan oluşan bir oyun. Bir soru, iki cevap. Evet, hazır mısın babaanne? Bir numaralı soru. Nasılsın? Ben iyiyim ama imdat, imdat. <laughs> Hatırlıyor musun babaanne? Ne kadar tatlıydın. İki numaralı soru. Kendini nasıl hissediyorsun babaanne? Bir ihtiyacın var mı? Yok mu? Hayır ama imdat, imdat, çatıdayım. <laughs> Neyse. Gereksiz sorular yetti artık. Üçüncü ve son soru. Babaannenin Viraj'a karşı oyununda ondan başka kim var? Sana birkaç şık sunacağım babaanne. Sancay, Payel veya Doktor Rana. Konuş babaanne. Bir şey söyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Babaanne sana bir şey soracağım. Yoksa sen benim başımı derde sokmak için felçli numarası mı yapıyorsun? O gölge, o kısa mesaj. Bütün bunları sen mi yaptın babaanne? Hmm, hayır. Hayır, hiç sanmıyorum. Bunu sen yapamazsın. Neden rol yapasın ki? Üzgünüm babaanne, senden şüphelendim. Sen asla böyle bir şey yapmazsın. Umarım rol yapmıyorsundur. Cesur babaanne o kadar cesur değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.